Karıcığım, bebeğim, yap bize bir çay da içelim.
Şu elimdeki sırayı bitireyim de kalkar yaparım anacığım.
Aa, sen dur nineciğim, Emel boş, o yapar.
<laughs>
Emel, duymadın mı dedem çay istiyor.
Heh, çay mı? Peki yaparım.
Şişt, bu kızda bir tuhaflık var. Sen ne dersin Sevgi? Hı?
Fıs fıs ne konuşuyorsunuz orada? Ha?
Dedeciğim sen de her şeyi merak etmeye başladın.
Buyurun dedeciğim. Benim uykum geldi. Hadi iyi geceler.
Sana da. Ben bunun halini beğenmedim. Gel benimle.
Peki.
Uy, ne tatsız tuzsuz bir şeydir Çapanoğlu'nun abdest suyu.
Nesi var bunun? Hı?
Bilmem.
Güzel kızım. Sende bugünlerde bir hal var. Hı? Ne derdin var söyle bakayım ninene.
Yo, hiç.
Nasıl hiç?
Onun derdi başka nineciğim. Gönül meselesi, anlarsın ya.
Ha. <laughs> Hay Allah! Kimmiş bakayım güzel kızımın gönlünü çalan? Hı?
Temel Reis'in oğlu Tarık.
Sus be!
Ama sakın dedem duymasın, mahvoluruz sonra.
Ne için mahvolacakmışız ayol? Koskoca heriflerin saçma bir rekabeti yüzünden güzel kızımın üzülmesine benim gönlüm razı olur mu? Siz hiç merak etmeyin, ben bunu dedenizle konuşurum.
Hadi canım!
Yaşa be benim tonton nineciğim.
Aa! Ay ay ay.
Böyle, o böyle. Uy.
Kaptan!
Söyle.
Sabaha kadar gözümü kırpmadım. Gel şuraya otur da iki laf konuşalım.
Ne konuşacaksın hanım, çabuk söyle. Su dökmeye gideceğim, sıkıştım.
Canım şu bizim kızlar hakkında konuşacaktım. Hani diyorum ki evlenme çağları geldi de geçti bile. Hı?
Hı? Ne dedin, ne dedin? Anlamadım.
Hani artık evlendirsek diyorum, değil mi?
Hı? Hanım yoksa torunlar sana yük olmaya mı başladı? Ha? Söyle. Söyle.
Nereden çıkardın canım? Yalnız bizim küçük kız gönlünü Tarık'a kaptırmış.
Hı? Temel'in oğlu Tarık mı?
Hı.
Olmaz öyle şey. Ben baş düşmanımın oğluna kız vermem. Bunu kafana böyle koyasın, anlaşıldı mı ben cidden? 2, 3, 3, 3, 3, 2, 3, 3.
Bıktım sizin bu saçmalıklarınızdan. Bir hiç yüzünden çocukların istikballeriyle oynuyorlar.
Elini çabuk tut, tamam mı?
Tamam.
Emel merhaba.
Merhaba.
Emel, sana bir şey söyleyeyim mi? Dün akşam hep seni düşündüm. Bir türlü aklımdan çıkmıyorsun. Şu dedeniz yüzünden bir araya gelemiyoruz.
Haklısın Tarık ama yapacak bir şey yok. Ha, dur bakayım. Bu akşam bizim bahçeye gel, işareti biliyorsun.
Hı hı. Hii. Senin Ezrail bakıyor.
Ha?
Tamam oldu, akşama görüşürüz.
Tamam.
Burada dalga geçeceğine halatı al da gidelim artık.
Tamam, tamam şimdi.
Buyurun abi zıpkın verici. Bizim motor en hızlı motordur, göreceksiniz efendim. Hadi çocuklar yeter bu kadar müşteri. Atlayın alın bakalım çapayı mapayı kalkıyoruz. Hadi yeter tamam.
Hadi bakalım kakayız.
Hadi. Hadi Ayvalık, Ayvalık 1-2, hadi gidiyoruz.
Ayvalık en hızlı motor bu.
Hadi Ayvalık.